Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün LONCİN xwolf üç yüzün el fren ayarını yapacağız. Aslında bununla ilgili daha önce Mondial ve Yuki'de çekmiş olduğum video var. Yine de bu motorla ilgili de bu videoyu çekmek istedim sizler için. Ayarı buradan yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi sistem düzen aynı. Bu motorda en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi el frenin bu şekilde kollu olması. Ancak küçük bir eksi yanı var. Bu da freni çok aşırı gergin yaparsanız arkadaşlar, çok fazla sıkarsanız kolu bu şekilde çekerken tam şu kısma geldiği zaman çok aşırı e, kasmadan dolayı teliniz kopabiliyor. Onun için bunu e, oldukça yumuşak yapmalısınız. Yani motorunuz e, kendi kendine veya siz üzerindeyken bir rampada ileriye gitmeyecek kadar yapmalısınız. Çok aşırı sert yaparsanız teliniz tam bu kısımda kapatırken veya açarken kopabilir. Şu anda bakın benimki e, el frenim gevşedi. Elimle çekeceğim kendime doğru. El frenim kapalı olduğu halde görmüş olduğunuz gibi kendi geliyor. Bu e, ne kadar e, yaparsanız yapın ara ara kendi kendine gevşeyecektir. Hemen başlıyorum işleme. Öncelikle el fren kolumuzu açıyoruz. Burada bize e, kapalı yıldız on iki anahtar gerekiyor. Burada küçük bir tavsiye, e, açık anahtarla yapmayın arkadaşlar. Somunlara e, yalama yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar şu geride sol tarafta bulunan somunu gevşeteceğiz. Daha sonra ise ayarını yapacağız. Bu şekilde önce gevşetiyorum. Evet, gevşedi. Şimdi ise buradan ayarını yapacağım. Bunu yavaş yavaş yaparak biraz önce göstermiş olduğum e, el freni kolunu şu an bakın o kadar gevşek ki elinizle bile çevirebiliyorsunuz. Kolu ara ara deneyerek yapmalısınız. Şimdi biraz sertleşti. Hemen tekrar kendime doğru çekmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gelmiyor. Hemen açık konuma getirip biraz önce bahsetmiş olduğum sertliği size göstereceğim. Buradan yine elimle biraz daha çeviriyorum. Evet, elimle bu kadar döndürebildim. Tekrar kontrol ediyorum. Bakın şu an oldukça sertleşti. Yani bu konumda olmaması gerekiyor. Bu şekilde sürekli e, kastırırsanız teliniz her an kopabilir. Biraz önceki konuma doğru gevşetiyorum.
Şimdi ise evet biraz önceki gibi oldu. Tekrar testini yapıyorum. Şu an evet gayet iyi. Bu şekilde artık sıkma işlemini yapabiliriz. Şimdi biraz önce gevşetmiş olduğumuz bu somunu iyice sıkıyoruz. Bunu ne kadar sıkarsanız sıkın arkadaşlar yine gevşeyecektir. Ara ara bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Çok basit bir işlem. Evet, şu bu konumda yeterli. Açıyorum, kapıyorum. Şu an gayet iyi. Tekrar testini yapıyorum. Evet, ileri ve geri canlanmıyor. Özellikle rampa da çok belli olur. Arkadaşlar bir de e, hala bilmeyen arkadaşlarımız var, soranlar var. E, şurada direksiyon kilidimiz var. Bu kilidin nasıl açılıp kapandığını sizlere göstermek istiyorum. Hemen e, motorumuzun ön sol lastiğinin üstünden baktığınız zaman gözükecektir. Bakın şu an rahat görebiliyorsunuz. Zoomluyorum. Evet, anahtar kilidimiz arkadaşlar bu. Görmüş olduğunuz gibi parmağımın ucunda. Şimdi buraya motorunuzla beraber arkadaşlar dört tane anahtar geliyor. iki tanesi kontak, iki tanesi de direksiyon kilidi için. Direksiyonunuzu tam sola çevirerek anahtarı buraya yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi anahtarı yerine taktım. Şimdi direksiyonu tam sol yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Tam sola çevirdiğiniz zaman dönüyor. Eğer dönmezse bu işlemi bir elinizde direksiyonu tam sola doğru tutup diğer elinizde anahtarla çevirmeniz gerekiyor. Anahtarı sağa doğru çevirdiğiniz zaman bu şekilde. Şu anda çekmiş olduğum yer biraz sıkıntılı olduğu için size rahat gösteremiyorum ama benim anahtarım sağa doğru döndü. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın bu kadar dönüyor artık, e, kilitlendiği için dönmüyor. Küçük bir emniyet arkadaşlar. Yine hani disk kilidi de kullanabilirsiniz ama e, direksiyon kilidimiz bu şekilde kilitlenebiliyor. Bununla ilgili e, sorular geliyor. Onun için göstermek istedim.
Yine küçük bir uyarı vermek istiyorum sizlere. Radyatöre ait bütün e, hortumların kelepçelerini kontrol edin. Bakın mesela şurada görmüş olduğunuz bunu, yine diğer ucu olan bu kısımda olanı, şunları, yani direksiyona ve e, yedek su deposuna ait olan bütün hortumların e, kelepçelerini kontrol edin. Yine burada var. E, antifriz e, eksilmesi gibi yorumlar görüyorum, e, yazışmalar görüyorum. Onun için e, bu kısımları kontrol edin. Gevşek olan varsa e, radyatörünüzün içerisindeki su ve antifriz bu bölümden boşalacaktır. E, buradan da kontrol edin. Minimum, maksimumun ortasında veya maksimuma yakın olabilir. Minimumdan aşağı düşürmeyin arkadaşlar. Bu uyarımı yaptıktan sonra videomu sonlandırıyorum. İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.